Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Yaklaşık on beş yıl önce hayatıma yeni biri girdi. İlk başlarda her şey harikaydı. Onun hayatındaki sorunlarla başa çıkabilmesi için farklı yollar deniyor ve onu korumaya çalışıyordum. Ancak zamanla işler değişti. Bu kişi benden yararlanmaya başladı. Ne kadar uğraşsam da yaptığım hataları anlayıp düzeltmek mümkün olmadı. Yavaş yavaş her şey bozuldu ve sonunda o kızla olan ilişkimde yolun yanlışını kim yaptı? Ben mi yoksa o mu? Bilemedim. Sonunda suçlu aramaya çalışmak anlamsızdı. Çünkü her iki taraf da bir şekilde hatalar yapmıştı. Bu hikayeye başlamak benim hatam değildi. Tek amacım huzurlu ve sorunsuz bir hayat kurmaktı. Ancak maalesef iyi niyetlerimin karşılığını alamadım ve sonunda tüm hatalarım bana geri döndü. Hayatımı alt üst etti. Tek ricam kimsenin dua ya da büyü yoluna başvurmamasıdır. Çünkü sonuçta bedelini siz ödersiniz. Birinin hayatını bir süreliğine mahvedebilirsiniz ama o lanetler yavaş yavaş size geri döner ve asla kaçamazsınız. Sadece onunla yüzleşmeyi öğrenebilirsiniz. Ailemin hayatında bu tür olaylar çok olmuştur. Dayımın katı inançları yüzünden ailede sürekli tartışmalar çıkardı. Annem gençken büyük babam onu çok sıkı kurallarla büyütmüştü. Dayım da büyük babamın izinden giderek onun tüm kurallarını kopyaladı. Özellikle kız kardeşlerinin hayatına karışır ve hepsinin onun sözlerini dinlemesi gerektiğini düşünürdü. Ama en çok da giyim konusunda kadınlara baskı yapardı. Bunların etkisi yıllar sonra dayımın eşinin hamile kaldığında bile devam etti. Herkes bebeğin kız olmasından korkuyordu. Çünkü dayımın katı kurallarına uymak zorunda kalacak, özgürlüğünden mahrum kalacaktı. Sonunda bir kız çocuğu dünyaya geldi ve adını Elvan koydular. Ancak dayımın baskıları hiç bitmedi. Elvan büyüdükçe annem onu sık sık bize getirirdi. Bu sayede dayımın baskısından bir nebze olsun kaçabilirdi. Elvan büyüdükçe dayımın ona karşı sert tavırları da arttı. Bu hikayenin başında her şey ne kadar güzel görünse de zamanla her şeyin nasıl bu kadar kötüye gidebildiğini anlamak zordu. Sıcak bir yaz günüydü. Ailece dayımın evine gittik. Birlikte parka gitmeyi planlamıştık. Elvan henüz dokuz yaşında değildi. Üzerinde kırmızı bir etek ve uzun kollu kırmızı bir bluz vardı. Bacakları kapalıydı çünkü uzun çorap giymişti.
Dayım, Elvan'ın kıyafetini görünce öfkeyle ama sessizce eşine, yani yengeme, "Bu çocuğa bu kıyafeti nasıl giydirirsin?" dedi. Yengem, Elvan'ın eteğini çekiştirip biraz daha aşağı indirmeye çalışarak, "Biz birlikte almadık mı, sorun ne ki, daha çocuk," diye cevap verdi. Ancak dayım Elvan'ı kucağına alıp onu odasına götürdü ve kıyafetlerini değiştirip ona bol, siyah bir elbise giydirdi. Bu elbise neredeyse sadece saçlarının görünmesine izin veriyordu. Yengem, Elvan'ın bu kıyafette sıcaklayacağını söyleyip şikayet etti ama dayım dinlemedi. Elvan o kalın kıyafetlerle parka geldi. Bu olay Elvan'ın zorluklarının başlangıcıydı. Zamanla dayım daha da katılaştı. Özellikle de Elvan'ın güzelliği dikkat çektikçe. Bir gün Elvan, arkadaşının evine gitmek istediğinde dayım şiddetle karşı çıktı. Elvan, annemi arayıp babasının izin vermediğinden bahsetti. Annem ne kadar uğraştıysa da dayımın fikrini değiştiremedi. Hatta sonunda tartıştılar ve dayım anneme özel hayatına karışmamasını söyledi. Bir süre sonra dayım Elvan'ı okula götüremedi. Yengem de hastaydı, bu yüzden ben Elvan'ı okula götürdüm. Dayım bana güvenmeye başladı ve birkaç gün sonra yine Elvan'ı okula götürmemi istedi. Zamanla Elvan'la aramızda iyi bir dostluk gelişti. Elvan büyüdükçe dayımın baskıları da arttı. Üniversite çağına geldiğinde dayım ona üniversiteye gitmesine izin vermedi. Onca çabaya rağmen Elvan evde kaldı ve eskisi kadar görüşemez olduk. Ancak telefonla iletişimimizi sürdürdük. Zaman geçtikçe Elvan'a karşı hislerim daha da güçlendi. Artık onu sevdiğimi ve onunla evlenmek istediğimi fark ettim. Bu duygumu anneme açtım ama o endişeliydi. Dayımın tepkisinden korkuyordu. Yine de bu konuyu dayımla bizzat konuşmaya karar verdim. Büyük bir cesaretle onu aradım ve Elvan'a olan hislerimi açıkladım. Beklediğimin aksine dayım olumlu karşıladı ve hatta beni takdir etti. Onun bu onayı beni çok mutlu etti. Artık tek kalan Elvan'ın cevabını öğrenmekti. Dayımdan birkaç gün sonra haber geldi. Hafta sonu Elvan'a resmen talip olmamız için bizi davet etti. Elvan'la konuşmak için o günü bekledim. Onun gönülsüz olmasından korkuyordum ama o gece onun samimi gülümsemesini gördüğümde içim rahatladı.
Elvan da bu evliliği istiyordu. Sonunda yılların getirdiği zorluklara rağmen Elvan'la evlenmeye karar verdik. Annem, Elvan'ı o baskıcı evden kurtardığım için mutlu ve rahatlamıştı. Elvan ile nişanlılık dönemimizde onun üzerinde büyük bir değişiklik fark ettim. Artık daha özgürdü, daha çok gülüyor ve daha fazla şaka yapıyordu. Evlenince de ona bu özgürlüğü tanıdım. Kıyafet seçimlerine karışmadım, üniversiteye gitmesine izin verdim. Hatta masraflarını da karşıladım. Artık babasının baskıları altında değildi ve kendi istediği gibi bir hayat sürüyordu. Bir gün Elvan benden hafta sonu bir arkadaşının doğum günü partisine gitmek için izin istedi. Onunla birlikte gitmeyi kabul ettim çünkü yanında olursam daha rahat olurdum. Parti karışıktı. Erkekler ve kızlar bir aradaydı. Elvan'ın kıyafeti biraz açıktı ama ona güvendiğim için problem etmedim. Ancak partide Elvan'ın yakın arkadaşı Hale'den rahatsız oldum. Hale sürekli benimle konuşuyor, şakalar yapıyordu. Elvan ise Hale'nin davranışlarına hiç aldırmıyor, sadece eğleniyordu. Bu olaydan birkaç gün sonra Elvan'ın tavırlarında değişiklikler fark ettim. Artık daha fazla özgürlük istiyor, arkadaşlarıyla daha sık görüşmek için ısrar ediyordu. Bir gün eve geldiğimde Elvan'ın odasında bir video görüşmesi yaptığını gördüm. Hale ve iki erkekle görüntülü konuşuyordu. Elvan'ı bu durumda görmek beni çok rahatsız etti. Bu yüzden ona kızdım ama Elvan sanki hiçbir şey olmamış gibi umursamaz bir tavır takındı. Bu olaydan sonra Elvan'la aramızda gerginlikler başladı. Birkaç gün sonra yine bir doğum günü partisine gitmek istedi ve bu sefer yalnız gitmesine izin verdim. Ancak o gece Elvan sarhoş olarak eve döndü. Ertesi gün telefonum çaldı. Arayan Hale'ydi. Beni bir parka çağırdı ve Elvan'la ilgili bir video izletmek istediğini söyledi. Önce gitmek istemedim ama karının videosunu göstereceğim deyince dayanamadım ve gittim. Parkta Hale bana küçük bir kamera verdi ve Elvan'ın bir adamla uygunsuz görüntülerini izlettirdi. Hale bunun ilk sefer olmadığını söyledi ve diğer videoları da olduğunu belirtti. O an dünya başıma yıkıldı. Eve döndüğümde Elvan'la yüzleştim ama sadece ağlayıp özür diledi. Onu boşayamazdım çünkü hala seviyordum. Ancak bu olaylar tekrar etti. Hale defalarca yeni videolar gösterdi. Elvan hep söz verip sonra sözünü tutmuyordu. Artık ne yapacağımı bilemez haldeydim. Elvan, bir zamanlar çekingen ve muhafazakar bir kızken, şimdi sürekli bana ihanet eden birine dönüşmüştü.
İş yerinde bu durumu bir arkadaşımla paylaştım. O da bana bir hoca önerdi. Belki üzerimizde bir büyü olduğunu söyledi. Hale'nin bu işte parmağı olup olmadığını merak ediyordum. Çünkü sürekli olarak Elvan'ın videolarını bana gösteriyordu. O gün o hocanın evine gittim. Ev uzak ve harabe bir köydeydi. Hoca genç bir kadındı ama tuhaf giysiler içindeydi. Ona durumu anlattığımda şok edici bir şekilde bedenimde büyü olabileceğini ve bu yüzden Elvan'ın başkalarıyla birlikte olduğunu söyledi. Bu açıklamalar hayatımın ne kadar karmaşık ve çıkmazda olduğunu daha da hissettirdi. Her şeyin bu kadar kötüye gitmesi Elvan'a olan güvenimi tamamen yok etti ve ilişkimizde büyük bir çöküşe yol açtı. Hoca bana söylediği her şeyde mantıklı görünüyordu. Bana üzerimde büyü olup olmadığını anlamak için onunla cinsel ilişkiye girmem gerektiğini söyledi. Eğer zevk alırsam büyü yoktu ama acı çekersem büyü var demekti. Önüme bir kitap açtı ve içinde farklı resimler vardı. Bir sayfayı açtı. Çıplak bir adamın resmi ve karnının altında kırmızı işaretler vardı. Parmağını bu işaretlerin üzerine koydu ve bana "Büyü burada toplanıyor," dedi. Sonrasında ise "Endişelenme, bir şey olmaz, hamile kalmam çünkü sorunum var," diye ekledi. O anın korkutucu atmosferi yüzünden mantıklı düşünemedim ve dediğini yaptım. İşlem bittikten sonra hoca "Hiçbir şey olmadı, büyülenmişsin," dedi. Panikledim ve ne yapmam gerektiğini sordum. Birkaç kağıt hazırladı ve bana verdi. İki tanesini suya atıp yarım saat sonra içmemi, birini de Elvan'ın yastığının içine koymamı söyledi. Ama bir sonraki seansa Elvan'ın saçı ve kanıyla gelmemi istedi. Bir sonraki seansa Elvan'ın saçını ve kanını getirdim. Hoca bunları bir kaba koydu ve içine siyah bir sıvı ekledi. Karışım kaynadıktan sonra bir kağıt parçasını içine batırdı ve sonra kurumasını bekledi. Kağıdı eline aldı, okudu ve her geçen saniye yüzü daha şaşkın bir hal aldı. Sonunda mutlu bir şekilde büyünün formülünü bulduğunu ve bunu kendi vücudu üzerinden okuyarak büyüyü üzerimden atabileceğini söyledi. Yine onunla birlikte olmak zorunda kaldım ve işlem kısa sürdü. Ancak aradan günler geçti. Elvan'ın davranışlarında hiçbir değişiklik olmadı. Hatta daha da kötüleşti. Hale daha fazla video gösterdi. Artık umudumu kaybettim ve bir daha hocaya gitmedim.
Aradan aylar geçti. O dönem bana hocayı tavsiye eden iş arkadaşım yeniden onunla görüşmemi önerdi. Önemli bir şey konuşacağını söyledi. Yeniden o eve gittim ve hoca bana beklenmedik bir şey söyledi. Hani sana hamile kalmam demiştim ya, çünkü mokelim izin vermezdi. Ama ben senden hamile kaldım. Bu sözleri duyduğumda içimde bir boşluk oluştu. O ana kadar yaşadığım her şeyin üstüne bu yük de eklenmişti. Hayatım kontrolden çıkmış ve karanlık bir tuzağa dönüşmüştü. Dua yazıcının hamile olduğunu ve çocuğumuzu taşıdığını söylemesi beni derinden sarstı. Ama garip bir şekilde ona inandım. Onu eve getirip Elvan'la birlikte yaşamalarını kabul ettim. Belki böylece Elvan'ın durumunu daha iyi anlayabilirdi. Eve vardığımızda Elvan şaşkın ve öfkeli bir şekilde bu kadının kim olduğunu sordu. Dua yazıcı onun yerine cevap verdi. Ben ondan hamileyim. Sen ona o kadar ihanet ettin ki artık yanında kalamadı. Sonunda herkes yaptıklarının bedelini öder. Bu sözler Elvan'ı yıktı. Gözyaşlarına boğuldu, bana inanmak istemiyordu. O dönemde Elvan'a karşı oldukça acımasızdım. Evden çıkmasına, arkadaşlarıyla görüşmesine izin vermedim. Dua yazıcı ise bu fırsatı kullanarak Elvan'a her türlü işi yaptırıyor, ona ne pişirmesi gerektiğini, evin nasıl düzenlenmesi gerektiğini söylüyordu. Ben ise bunlara aldırış etmiyordum. Bir gece dua yazıcının odasına gittim ve yeniden onunla birlikte oldum. Elvan'ın bizi duyduğunu biliyordum ama umursamadım. Günler geçtikçe Elvan bu durumdan daha da fazla bunalmıştı. Bana yalvarıyor, kadını evden göndermemi istiyordu ama ben ona olan ilgim yüzünden bunu yapmıyordum. Karnı büyüdükçe, doğum yaklaştıkça ona olan ilgim de artıyordu. Ancak doğum zamanı geldiğinde doktor bana bebeğin ölü doğduğunu söyledi. Bu haberle birlikte dua yazıcıya olan tüm hislerim bir anda yok oldu. Yaptıklarımın farkına vardım. Elvan bana ihanet etmiş olabilir ama ben de ona büyük bir ihanet etmiştim. O gün eve döndüğümde Elvan'ın evdeki tüm büyü kağıtlarını topladığını ve hepsini yakmak için hazırladığını gördüm. Beraber dışarı çıktık ve tüm büyüleri ateşe verdik. O günden sonra hayatımızda büyük bir değişiklik oldu. Elvan bir daha asla ihanet etmedi. Tüm ilişkilerini kesti ve dışarı bile çıkmamaya başladı. Evimizi değiştirdik ve dua yazıcıyla olan tüm bağlarımızı kopardık. İkimiz de büyük hatalar yapmıştık ama sonunda bu hataların farkına vardık ve birbirimize yeniden sarıldık. Geçmişin gölgelerinden sıyrılarak yeniden bir araya geldik ve hayatımızı yeniden inşa etmeye başladık. Etmeye başladık. Etmeye başladık.